Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve eşrafil murselin. Kıymetli cemaatimiz, camide tek başına namaz kılmak, alışamadığımız, alışmak istemediğimiz garip, mahzun bir durumdur. Cemaatimizi, öğrencilerimizi, hatta öğrencilerimizin yaramazlıklarını dahi özler olduk. Cenab-ı Hak bir an önce şu bulaşıcı hastalıktan kurtulmayı bütün insanlığa nasip eylesin ve bizi cemaatimize, öğrencilerimize kavuştursun inşallah. Bununla beraber cemaatimizden güzel haberler de alıyoruz. 5 vakit namaz kılmayanlar 5 vakit namazı kılmaya başlamış. Kitap okuma alışkanlığı olmayanlar kitap okumaya başlamış. Bu durum da bizi mutlu etmiştir. Biz de öğrencilerimizle WhatsApp üzerinden düzenli olarak derslerimize devam ediyoruz. Verimi de gayet güzeldir. Bundan dolayı velilerimize de teşekkür ediyorum. YouTube kanalımızda çeşitli alanlarda zengin bir içerik olacaktır inşallah. Dini anlamda ise öğrencilerimiz için namaz, sure ve duaları, cemaatimiz için zaruri dini bilgiler ve sıkça sorulan soruların cevapları bu kanalda olacaktır inşallah. Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini şimdiden tebrik ediyorum. Mukabelemiz yine her gün saat 2'de canlı olarak bu kanalımızda yayınlanacaktır. Cenab-ı Hak yaptığınız bütün ibadetleri, yapacağınız bütün ibadetleri kabul eylesin. Allah'a emanet olun.